Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Uykusuz geçen bir günün ardından e, devam ettiğim Sheltered serisi yeni bölümüyle karşınızda. Hepiniz hoş geldiniz abi. Beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim. Umarım keyifli, güzel zaman geçirirsiniz. E, şimdiden bana eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim babuşlar. Şimdi en son geçen bölümde iki grubu loot'a yollamıştık. Ekipmanlarımızı falan yenilemiştik. Oksijen filtremizi son seviyeye getirmiş, su filtresini son seviyeye getirmeye uğraşıyorduk ve bir yandan da arabamızı tamir etmeye çalışıyorduk abi. Her şey e, gayet güzel, gayet hoş gidiyordu aslında. E, hocam yani bir bilmediğim, anlamadığım bir sıkıntı var. Yani bu e, ekinler konusunda nasıl yapacağız abi? Çok fazla mı sulamışız, çok fazla mı şey yapmışız? Bilmiyorum ki ne bok yemişiz arkadaş yani harbiden. Ne halt yemişiz bilmiyorum. Bir daha sula baba. Al işte yine şey yaptı. Yine. Abi ben bu ekme işini beceremedim ya. Ben bu ekim işini beceremedim vallahi, niye bilmiyorum ama. Ben bu ekim işini beceremedim. Kardeş sen de bana lazım olan bir şey yok ya. Kovaları alabilirim sadece. Motoru alalım, belki işe yarar. Ee, transistör falan değil. Bantları alalım abi. Bu arada benim suyum fullmüş. Aa, suyum full lan. Abi bir elli birim su karşılığında senin donuna kadar alacağım muhtemelen ya. elli birim su karşılığında kardeş. Kova sayısını beşleyelim. İlaçları ver abi. Şunları ver abi. Bantları al. Motoru al. Motoru al. E, motoru komple al. Bant ver o zaman. Hmm. Bir tane bant veriyor. üç müydü şu? Abi tam iki yüze iki yüz ya. Al kardeş elli birim su. Güle güle kullan. Ablacım sen sal git tuvalete. Sen sal burayı. Tuvalete falan git abla. Ee, petrol, tamam, füzyon, naylon. Abi hepsinden evde var aslında da yani. Benim şu an dışarı loot'a çıkmamın tek sebebi şu camper van'ı tamir etmek ve e, şurada görmüş olduğunuz su filtresini upgrade'lemeye çalışmak. E, Janet de bize alışmış. Janet, o zaman bize alıştıysan sen de bir git trader saramaya başla diyecektim ki. Birileri bizim oğlanların yolunu kesmiş. Kardeş hayırdır? Vallahi kafana vururum oğlum, bak gidin. Bak gidin kardeş. Uyarıyorum abi. Examine items. Aldık baba, aldık baba. Seed.
Abi o zaman bu kahve çekirdeklerini ben de bokuma alıyorum ya. Bu seedler ekiliyor muhtemelen. Abi ben bunları ekmeyi başaramadım. Ben bunlara ne kadar su vereceğim, ne edeceğim bilmiyorum ya. O yüzden seed toplamayı ben... Aa yok. Toplayalım abi, toplayalım. Seed toplamayı bir süreliğine bırakıyorum diyecektim de şimdilik toplayalım. Ablacım Trader Sara. Ee, Berha'ya biraz yorgun. Ee, Frances iyi durumda aslında. Frances arayabilirdi Traders'ı. Frances bir ortalığa çeki düzen versin diyecektim. Ortalık zaten çeki düzenli. Berhaya'ya bir yerleri fixlettirmeye çalışacağım. Bakalım nerelerde e, hasar var abi. Hiçbir yerde hasar yok aslında yani. Bir dışarı çıkıp belki solar panelleri e, tamir edebilir. Ee, duşlar muşlar tamir edilebilir belki. Kanka. Abi harbiden bok etmişiz biz bunu ya. Abi gel şunu fixle. Ondan sonra git jener- jeneratörü fixle. Baba. Hayrola. Hayrola abi. Hayrola. Küçük evde yolumuz kesilmiş. Oo, eline de boruyu çekti. Merhaba yolcular. Merhaba kardeş. E, fight anasını satayım. Fight istiyorsan fight'ı bulacaksın. Abla kafaya kafaya... Kardeş ne yapıyorsun? Ablacım kessene şunu ya. Vallahi Suzan'dan iş çıkmadı ya. Ulan pompalı mermisini boşa harcadı karı. Ben dipçiyle vur seçeneğine tıkladım zannettim. Meğersem normal tek atışa tıklamışım. Abi dexterity'si o kadar... Gerçi on üç dexterity lan. Ne yapacağım yani pompalıyla ıskalamaman için arkadaş? Bir de pompalı mermisi yani. Havaya atsan o adama isabet etmesi lazım. Ben hiç avcılığa mavcılığa girişmedim abi. Gerçi gerek yok ki avcılığa girişmeme. Laboratuvara bakalım. Laboratuvarda hala şeyleri toplayamamışız abi, gerekli zımbırıkları. Sağlık olsun. Berha'ya jeneratörü de tamir ettikten sonra üstünü giysin de solar panelleri tamir etsin abi. Solar panel sayısını falan arttırsak mı diye düşünmüyor değilim ama gerek yok sanırsam. Abi bu arada her şeyden aldık galiba ya. Hani affedersiniz şöyle bir tabir vardır ya hani her boktan bir parmak almak diye. E, galiba biz onu gerçekleştirdik abi. Bu arada ee, bir şey söyleyeceğim. Şunu sökseniz abi ya. Ya gerçekten sökün yani çünkü bu Planet Seed hiçbir boka yaramıyor. Ya da ben kullanmayı bilmiyorum işte. Ya gerçi ekim verse ne kadar etki edecek ki? Abla bir ammo press e, üretebilir miyiz ya? Şu ammunition e, ne eksik? Metal eksik. Metal bulalım da abi. Madem şey yapalım ya, kendimize kurşun yapalım, mermi yapalım abi. Dışarı çıktığımızda takır takır sıkalım kurşunlarımızı ya. Ne uğraşıyoruz Allah aşkına. Hocam bayağı bir boş alanımız var. Güzel. Boş alan iyidir abi. Oralara güzel yerleşim yerleri kurabiliriz. Hocam kahve çekirdeği falan topluyorum da kahve çekirdeği hakikaten ne boka yarıyor bilmiyorum. Ne boka yarayacak salak, kahve makinesi yapman gerekiyor kahve çekirdeği için.
Allah'ım kendimi Internet Explorer gibi hissediyorum ya. Harbiden Internet Explorer gibi hissediyorum. Ee, Berhaya şu şeyleri fixle kardeşim, solar panelleri. Abi inanılmaz uykusuzum, kafam beynim yerinde değil yani. Hani söylediklerime pek fazla şey yapmayın. Kardeş yemeği al, şunu al, bu kıyafeti al. Ee, radyoları falan toparlayamıyoruz zaten. Ulan motor parçası mı yok bir elimizde? Burada gördüğün envai çeşit şey var. Bir aralarından motor parçası mı yok abi? Şaşırdım gerçekten ya. Tamir et Berha'ya. Gel Berha'ya, şurada üstünü çıkar. He abla. He abla, ne getirdin bize? Vallahi bize ağırlıklı olarak ne lazım biliyor musun? Bize ağırlıklı olarak metal lazım. Tabi. Ağırlıklı olarak metal lazım. Ama sende sadece boru var şu an için anladığım kadarıyla. yirmi birim mi ediyor yemek? Peki yemek yirmi birim ediyorsa e, pil alırım yanına. Yanına şundan alırım. Lens alamıyorum abi. Kova alırım. Ha, yirmiye yirmi. Eyvallah. Eyvallah abi. Francis, ortalığı bir temizleyebiliyor musun? Yok. Temizlemeni gerektirecek bir durum yok. Abi laboratuvarda harbiden a, kahve çekirdekleri ne işe yarıyor diye ben malak malak dolanıyor muyum ortalıkta? Abi kahve makinesi yapalım o zaman ya. Kahve makinesi T R kaçta? Kamuflaj gömleği. Yamyamlara karşı misal kamuflaj giyilebilir de gerek yok. Yamyamların ağzını burnunu kırarım. Baba kahve makinesi yapalım bir ya. Şurada e, kahve makinesi nerede olsun abi kahve makinesi? Duşun orada falan olmasa saçma değil mi? Ama yapacak bir şey yok ya. Kur ablacım. Brave Coffee. Abla temizle ortalığı. Şu an kahve yaptırıyorum elemanlara galiba ya. Ya da orada kahvemiz mi var? Anlamadım da pek fazla. Kardeş harbiden güçlü çarmışın da dolu dolu Karl. İnan eğer dolu. Abi bak sen delikanlı bir adama benziyorsun. Çok delikanlı adammışsın gerçekten ya. Hemen böyle ben siz misiniz lan beni almayan deyip kanırttı. Abi şimdi ne lazım bize? Motorumuz var. Alternatörümüz de var. Motor var baba. Alternatör de var. Ee, bize lazım olan araba parçası lastikle bataryaydı. Buradan almak istediğim bir şey var mı? Şu an onu kafamda tartıyorum da. Abi ipi bırakıp şu metal parçasını alabiliriz. İleride bunları e, öğüttüğümüzde çok işe yarayacak gerçekten. Füzyonum da mı yok abi? Kömürü, kömürü bile almışım, füzyonum yok ya. İnanılmaz. Kömürü bile almışım, füzyonum yok. Abi peki kömürler ne işe yarayacak? Vallahi hiçbir fikrim yok ya.
Lootla baba. Radyoları al. E, benzini al. Kahve çekirdeğini al. E, şunu al. Bu sirsit buhartlar da çok işe yarıyor. Menteşeyi al abi. O da lazım olur. Ablacım şuralara bir gidip fixle. Ondan sonra geri dön. Millet geliyor ayı gibi kanırtıyor gidiyor. Ondan sonra biz uğraşıyoruz ya. Baba her şey yerli yerinde mi? Yerli yerinde. Kahve makinesi yüzde doksan dokuz. Aa, drink coffee. Hmm, kahve yapılmış abi. on bardak kahve içme hakkımız mı var hocam? Ablacım o zaman sen bir dur mola ver. Trader sarama. İn aşağı bir kahve iç bakayım. Hem yorgunluk hem şey alacak galiba. Aynen. Hem yorgunluk hem susuzluk. Gayet nice. Gayet nice hocam. Abi hem yorgunluk hem susuzluk alıyor. Gayet nice. Ee, sen şey yap. Zaten en son seviyedeymiş. Frances sen Trader ara. Şuraya gelmeyi iptal et. Buyurun beyefendi. Nasıl yardımcı olabilirim size? Grubunuz hakkında negatif bir trade duymadım diyor. Yani muhtemelen adam ünvanımızı duyup geldi. Baba magnezyum falan toplamaya da başlasak mı ufaktan kendi mermimizi yapmak için ya? Ya da o fırsat zaten elimize bol bol geçer mi? Bu arada şu an yağmur yağıyor ve benim depom yine full. Yani bu adamı soyup soğana çevireceğim abi. Baba magnezyumları da al. Bence güzel bir takas. Ya çünkü yağmuru bayağı iyi topluyoruz yani. Hem yağmur toplayıcımız e, çok gelişmiş vaziyette. Su toplama cihazımız. Hem de e, şöyle bir avantajımız var abi. Bizim duşlar falan upgrade'li olduğu için çok fazla sıkıntı e, yaşanmıyor elbette. Trade yapalım. E, sendeki her şeyi alabilirim ben. Karşılığında sana kitap vereyim. Ya, kitap ne işime yarayacak abi? Evde bol bol var zaten. Evdeki kitabı da aynı takas işlemi için kullanacağım. Bari burada kullanayım, karizma puanı kazanayım. Evet, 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 evet. Examine items. Abi yemeği alacak yerim yok gerçekten mi? Abi hiçbir şey alacak yerim yok. O zaman abi kablo artık bir işime yaramaz. Kabloyu salladım. Bandı salladım. Lensi salladım. Ee, transistör falan kalsın. Yemeği al abi. Şimdilik bura böyle kalsın. İleride ihtiyacım olmayanları sallarım. Bunlar benim işime yaramaz zaten ya. Evde otuz iki tane fuse varmış. Fuse da salla gitsin. Of, geri dönüşümün daha yirmi dakikası var abi. Hayatımdan gidecek koskoca yirmi dakika ya. Bu arada Shelter'da yüz altıncı günümüzdeyiz babuşlar. yüz altı. Ya benim aradığım şu arabanın son lastiği ve bataryası ya. Lastik ve bataryayı da şey yapalım. Artık o zaman işte depoladığımız benzinler etkisini göstermeye başlayacak. E, depoladığımız benzinler yardımıyla gideceğiz sağa sola. E, duşlar, fixle şu duşları. Fix, fix. Tamam. Ablacım lootlayın.
Tak tak diyelim, şunları da alalım. Bu arada mouse'un altı mı sürtüyor? Bir şeyler oluyor. Tam olarak bilmiyorum ne olduğunu ya. Evet, su depomuz yine maksimum kapasitesine erişmiş vaziyette abi. Gelene gidene suyla takaslayabiliriz hocam. Ee, ben neyi aldım fazladan? Naylonu aldım galiba. Abi şunun D P I'ını bir şey yapabilir miyiz ya? Ortaya getirebilir miyiz? Ee, kahve çekirdeklerini tekrardan alalım da. Abi naylonu bırakalım ya. Naylonu bırakalım şimdilik. Abi bu arada gerçekten çok garip hissettiriyor mouse'um şu anda bana. Galiba çok fazla uykusuzum. İnanılmaz fazla uykusuzum muhtemelen. Araştır baba lokasyonu. Araştır lokasyonu. Buralar tamam. Buralar tamam. Şu aşağısı tamam. Hiçbir yerde bir eksiğimiz yok. Sadece işte sağdan soldan gelecek, e, trade'leri falan bekliyoruz abi. Bol bol mate-, metale ihtiyacım var aslında. Metal ve rubber. Metal ve rubber'ım olmadığı için şu an upgrade yapamıyorum. Evet kardeş, bunlar bana lazım olan şeyler. Sana da bir tane medkit verelim. Hadi güle güle kullan. Herif karizmatik bir abiye benziyordu aslında ya. Tek göz kapalı falan filan böyle. Ya korsan ayağına takılıyor ya da gerçekten karizmatik bir abi, bilemiyorum. Berha'ya sen ne alemdesin? Berha'ya ne yorgunluk var ne susuzluk. Bu arada bu kahve makinesinin içerisinde bekliyor mu? Fix'te şu kahve makinesini bakayım. Aa aynen. Tamam baba, bir tane kahveden bir tane kahveden eee, on bardak kahve şeyi üretiyoruz ya. Bir kahve çekirdeğinden on bardak kahve üretiyoruz abi. Bence mükemmel bir şey. Bence mükemmel bir şey abi. Uykusuzluğa birebir. Ne getirdin ucuz olarak? Lazım değil, lazım değil. Lazım değil pompalı mermisi de. Lamba da lazım değil. Aslına bakarsan hiçbir şey lazım değil bana ama yağmur yağmaya devam ediyor muydu ki? Bu arada dört birimmiş ya. Abi misal medkitleri alalım. Şunu alalım, şunu alalım. Kömürü alalım. İki tane de mermiyi alalım. Yine olmuyor, yine olmuyor abi. Yine fiyat çıkmıyor. O zaman sudan kısarız biraz. yirmi sekiz birim su verelim abi. Gürül gürül yağmur yağmaya da devam ediyor. Artık takaslarımı suyla yapacağım galiba. He William. William, onların ikisini de alırım ben senden. Sana karşılığında ne veririm biliyor musun William? William, sana karşılığında çar çöp verebilirim William. Mermi verebilirim ama vermem William. Oo, bu blueprint falan iyi bir şey diyormuş ha.
William Efendi, William Efendi. Sana ne versek William Efendi. Abi vanadan ve kömürlerden bir kurtulmak istiyordum zaten. Vanayla kömürleri al. Çok küçük yazılarla sürekli bir, bir şeyler diyor böyle hani. Sürekli bir, bir şeyler anlatıyor ama ne anlattığını bilmiyorum abi. Oyun bana bir şeyler anlatmaya çalışıyor gibi sanki ama ne anlatmaya çalıştığını bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda hani dikkat çekiyoruz, Shelter'a saldırı mı gelecek, bir şey mi olacak? Gerçi saldırırlarsa kendi bilecekleri iş abi. Benim tuzaklarım hazır. Güm güm vururum yani elemanlara. Evet, şuraya bir fuel koysan iyi olur Ecitello. Koy baba benzini. Eyvallah. Examine items. Muhtemelen bu zımbırık da lazım olacak. Abi yüz bir tane at şunu. Rubber evde bir tane varmış. Rubber kesin lazım olacak. Bunu at, bunu at. Menteşeler kalsın. E, Circuit board kalsın. Şimdilik bunlar kalsın ya. Şimdilik yirmi beş birim iyidir. Ben yine yer konusunda sıkıntı yaşıyorum abi. Ben yine yer konusunda sıkıntı yaşıyorum her zamanki gibi. Araştırın baba lokasyonu. Araştırın baba. Gir ablacığım, duşunu al, tuvaletine gir. Rahat rahat takıl. Bizim ev gelişmiş zaten. Abi rubber lazım ya. Rubber şart yani. Rubber lazım. Naylon falan alıyor muyum ben? Naylon almıyorum. Abi yay da lazım bu arada. Yay ve şu magnezyum falan da lazım bize yani. Aa, bunlardan evde varmış. Bir şey söyleyeyim mi? Bir e, ammunition press falan yaptığımızda yani hani e, mermi üreteceğimiz yeri yaptığımızda kuvvetle muhtemel rahat edeceğiz ya. Hani pek bir sıkıntı çıkaracağını zannetmiyorum. Elimizde baya baya bir materyal var çünkü. Mermi yapımı için baya baya bir materyal var elimizde. Shelter çok iyi durumda abi. Kendilerini iyi idare ediyorlar ya. Hayrola kardeş, hayırlar ola. Hayırlar ola birader. Sen bana bunları veriyorsun, ben de sana ne veririm biliyor musun? Şu kolu veririm abi. Kova, kovayı veririm abi. Kovayı da veririm. İpi veririm. Şunu veririm. Vallahi bildiğin çöp dolduruyorum ya şu an adama. Adama bildiğin çöp dolduruyorum usta. Adama bildiğin çöp dolduruyorum. Kardeş menteşeleri de alıver. Abi birbirimden, birbirimden kapı menteşesi alındığını sen nereden gördün ya? Kafam mı güzel hocam? Radyoları falan da birbirimden sayıyor. Deri sekiz birim mi? Beyefendi uyanık çıktı ha. Harbiden beyefendi uyanık çıktı. Al kardeş. Bende ıvır zıvır çok.
Ben de ıvır zıvır çok. Teşekkür etmene gerek yok moruk. Ben sadece sana ıvır zıvırları kakaladım yani. Başka bir şey yapmadım. Yayı al. Motor. Abi motordan evde az varmış ya. Motordan evde az varmış da yani artık o kadar çok upgrade'lenecek şey kalmadı. Bir tek su filtresi upgrade'lenecek. Başka da bir şeyimiz yok zaten. Ee, Berhaya'nın duş almaya ve tuvaleti kullanmaya ihtiyacı var. İhtiyaçlarını kendileri hallediyorlar zaten ya. Angela'nın duş almaya ihtiyacı var. Sanırım kritik seviyeye gelince yapıyorlar bunu. Abla sen burayı bir sal. Janet sen bir şuraya gel. Su iç. Yemek ye. Üstüne bir de kahve gömdüreceğim sana. Ondan sonra e, direkt şeyi tutarsın zaten. Aa, ablacığım şunu ver. E, deriyi ver. Bunu ver. Bunu ver. yetmiş birim. Pekala. Şimdi aşağı inmeye uğraşacağız. Ben de sana ayıcık mayıcık vereyim kanka. Bence güzel takas. Bence güzel takas. Ben de sana ayıcık falan vereyim abi. Üstünü de biraz suyla tamamlayayım. Hatta sen bana şu yemeği de ver, ben sana üstüne su vereyim. Al kanka. Al baba. Hayrola? Burayı da erkekler mi ele geçirmiş abi? Peter meter ne arıyor buralarda ya? Bu arada hepsi ticarete yanaşıyor yani. Fark etmedim zannetmeyin. Hepsi ticarete yanaşıyor abi. Hepsinin bir ticaret yapma isteği var içlerinde. Ee, kardeş benzine benzin ya. Al. Al benzine benzin. Maksat çarların karizma yeteneği gelişsin abi. Benzine benzin baba. Ya birazcık tramvaya falan girmeyeceklerini bilsem de silahla böyle lakır lukur takır tukur saydırtsam elemanlara, saydırtamıyorum işte. Evet abi. Devam. yüz yedinci gün. Ay anasını. Janet. Normal seed. Metal. Şu bu. Banda almıyorduk değil mi ya? Normal seed'i alıyordum ama. Gerçi normal seed'i alıp ne yapacağım ki? Neyse normal seed dursun da iş yapılmıyor yani normal seed'le. on dokuz birim kova var abi. Yeter. Kova da yeter. Kova da yeter. Buradan alacağımız bir şey yok hocam. Janet su iç. Yemek ye Janet. Oradan çık kahve iç Janet. Bu arada radyo dalgalarının bir kısmını kaçırdım sanırım. Abi Berhaya'nın da duş alıp tuvalete girmeye ihtiyacı var. O kadar çok şey geliyor ki böyle. Çok fazla sağdan soldan sürekli mesaj geliyor. Sağdan soldan sürekli bir şeyler patlıyor. Hayrola hocam? Hayrola?
Ben sana ne vereyim biliyor musun bunlar karşılığında? Ben sana bunlar karşılığında kardeş aynılarını vereyim, gönlün olsun. Aynılarını vereyim, gönlün olsun bro. Biz daha yamyamlar bölgesine ulaşmadık galiba ya. Bizimkiler henüz yamyamlar bölgesine ulaşmadı. Topla baba. Al yemek, ee, kıyafet. Kıyafet topluyor muyduk? Aynen kıyafet topluyormuşuz. Tamam, güzel. Güzel. Araştır lokasyonu. Ha, Janet. Kahve içtin mi Janet ya? Ha, kahve o kadar da etkili değilmiş anlaşılan ha. yedi bardak hakkımız kalmış. Angela sen duşa girmeden şunu bir fixlesene. Elinin ucuyla bir şey yap abi. İtele elinin ucuyla. Vana istemiyorum. Vana istemiyorum. Bunları istiyorum abi. Yeter eyvallah. Yeter. Tekrardan yağmur yağdı. Abi traderlara kesinlikle su vereceğim ya. Resmen su deposuna döndüm abi. Yağmur yağdıkça benim için sıkıntı yok. Takas yapmak istemedi. Problem yok. Araştır baba lokasyonu. Oo. Hepsi de benim aldığım, hepsi de benim sevdiğim, beğendiğim şeyler. Gayet nice. Abi baya baya bir yemek toparladık ya. Baya bir bir şeyler toparladık. Babuşlar bu arada e, izninizle bu bölümü burada sonlandıralım. Sıradaki bölümde kaldığımız yerden devam edelim. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın babuşlar. Bay bay.